Evet arkadaşlar, güzel. Battlegrounds'da oynayacağız. PvP geliştirmeyi göstereceğim arkadaşlar size. PvP geliştirmece, tamam. İlk baş bir PvP pack'iniz olması gerekiyor oyunun kasmaması için. Bir PvP pack lazım size. PvP pack'te tamam, PvP pack'te ne var? Minecraft'ta ilk baş Blockit var arkadaşlar. Kılıçtayız. Blockit. Blockit ne işe yarıyor? Vurarak savunma arkadaşlar. Blockit nasıl yapılır diye soruyorsunuz. Sağ tıkla sol tık aynı anda basacaksınız arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. İkincisi de zıplayarak vurmak arkadaşlar. Zıplayarak vurunca particle çıkar arkadaşlar. Particle'larınız açıksa. Particle dediğim şey parçacıklar falan var ya. Vurunca gözükür ve daha mesela kılıç 7 vuruyorsa zıplayarak vurunca 8 vurma şansı yüksek. Şimdi sıra oltada arkadaşlar. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Oltada şu olta nasıl kullanılır? Balık tutabilirsiniz mesela suda. Şaka yapıyorum. Oltada sağ tıkla olta atılır tabi, bilmeyen yok Minecraft'ta. Oltayı atıp kılıcı alacaksınız elinize, bir daha oltayı alacaksınız. Bunu hızlı hızlı yapmanızı öneririm. Öneririm de ya. Kendinizi böyle çok çok yapa yapa şey alıştırabilirsiniz. Ben de açıkçası çok fazla alışık değilim. Çok iyi hızlı yapamıyorum arkadaşlar. Anam. Abi adam yanında ya. Videodayım. Hayır renk. Hayır renk. Bir şey de yazdırttım yok. Tamam. Mesela savaştayken onu kullanacaksınız yani. Adamla olta atarak kılıcı alacaksınız, vuracaksınız. Bakın şöyle vura vura olta ata ata vuruyorum kılıçla şu an. Onu çok fazla hızlı yapmanız gerekiyor. Eliniz elbette alışacaktır. Bak mesela oltayı alıyorsunuz, sağ tıklıyorsunuz, hemen kılıcı alıp vuracaksınız böyle. Adamın öyle ne oluyor söyleyeyim. Adam mesela kılıçla vurmaya çalışıyor. Mesela atacağım zaman. Kılıçla vurarken onun kılıcı yani adamı yaklaştırmıyorsunuz. Oltayla da diğerinde böyle, adam gelirken şöyle şöyle vurun. Oklarken falan size. Ondan sonra tam olta bitti ya, bu kadar. Balık da tutmayı unutmayın. Bana getirin. Evet. Bu ne lan? Neyse. Şimdi abi ne oluyor? Abi ne oluyor? Abi hah, geri geldim. Adam var şu an. Blokit yapayım, ondan sonra geleceğim. Hop clean up, hop clean up. Uy. Kaktüs attım adama. Gel buraya.
Abi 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 adam golden apple yedi abi. Abi adam vurdu, neyse. Şuraya gidelim west. Şimdi oka geldik sıra. Adama böyle oku en sona çeke çeke geldiği an atacaksınız. Hızlı. Bir de zıplayarak vuracaksınız arkadaşlar. Zıplayarak oku atacaksınız. Böyle zıplayarak atıyorsunuz. Zıplayarak atıyorsunuz. Vurduğunuz an böyle bir sola bir sağa. Bir sola bir sağa. Ondan sonra sola sola sağa. Böyle adamı şaşırta şaşırta ok meselesinde işe yarayabilir. Geldim yine. Evet. Neyse. Neyse kalmış. Oku öyle kullanacaksınız. Ve oku hızlı hızlı atmanız gerekiyor adam dibinizdeyken. Mesela kılıçla vururken adam olta aldınız. Ondan sonra geliyor oku böyle böyle atarken adam bir yaklaşınca kılıcı alıyorsunuz. Yine dalıyorsunuz arkadaşlar. İyi. Yani güzel taktikler veriyorum. Zaten benim videoları kimse izleyecek mi ki? Şu videoları yani. Seyfi sana selamlar bu videodan. İzliyorsan sana selamlar. Selfie çocuk. Neyse boşver. Arkadaşlar tamam, şimdi normal Battlegrounds oynayalım o taktiklerimle. Abi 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 abi. Abi neyle vuruyorum ben? Neyse salak ya. Kestim abi. Golden Apple yiyelim de yandan soldan sağdan soldan sağdan soldan biri gelirse ya, bize iyi vuramaz ve iki kişi kaldı. Burada adamın lagı var galiba. Adam kaçarken olta kullanın, o da var. Onu öleceğim ben burada. Onu söyleyeyim, ben burada ölmezsem yani. Adam birazcık rekt attı. Ben de rekt atmayı unutmuş gibi oldum. Ya şöyle. Yani videodayken çok fazla mouse oynamadığı için yani. Hop. Hop abi. Hop abi abi abi. Abi adam bir koy. Aa, tamam kes. Biri daha geldi. Lord Havuç. Abi abi, abi yanlışlıkla yere bastım. Abi. Abi gel. Uy, kendisi gördünüz mü? Bu da bana kendisi atmaya çalışıyor. Lord Havuç. Okta birazcık daha geliştirdim lan videoda kendimi. Hop abi. Hop abi. Geliyorum. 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 Aa.
Abi yine mi öldüm ya? Adam fena lag olsa da yani ben olduğum yerde kalıyorum gibi gözüküyor adamda, yani vurur. Şu an birazcık video sağ ve sol taraflarında şey gözükebilir yani şöyle siyahlı. Şu an ekran çözünürlüğünü çünkü 1024 720 miydi neydi, öyle bir şey yapmıştım. O yüzden birazcık kötü gözükebilir arkadaşlar. Birazcık dedim çok. O yüzden VDQ bana az puan verecek. Neyse uzun bir video yapayım da çok olmasın. Abi, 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 abi. Abi dibindeydim ben senin. Neden? Oltalasan da öldürdüm. Olta can götürüyor mu bilmem. Neyse biz normal oynayalım. Blok yapalım şu araba. <laughs> Oha oha. Oğlum yay makrosu var lan. Switch makro yoksa. Ananın ağzı ya. Ana ay. Neyse. Böyle kırı geçince böyle nutkumu yutuyorum. Biboklar falan oluyor. Bibok ya da Big Bak bilmiyorum arasını. Yosabe'nin arkadaşlar 5 interneti çekiyor. Kutlayın her gün öyle. O ne? Yosebe'nin interneti 5 çektiği için bir like bekliyorum. Sonunda adamın interneti 1 çekiyor. Ben de birinciyim şu an. Oha oha oha. Ben gelene kadar sen durmayadın ha. Oha. Vallahi oha oha. Evet şimdi arkadaşlar şey söylemeyi unuttum. Ne diyecektim? Çük. Aynen çük. Hop geliyorum clean up. Hop geliyorum clean up. Gel, hop geldim clean up. Hop geldim clean up. Hop gel. Ay. Ben de Türk'üm. Tamam abi. Videoda böyle yazışı olsa güzel olur. Şu an kullandığım test pack'in adı yani daha internette yayınlanmamış olan bir test pack. Kendim yaptım kafama göre bir tane. Karıştırdım birkaç test pack. 6 tane vardı da yok oldu. Bir de Huawei kullanıyor. İnşallah telif hakkı ya Huawei dediğim için. Çok güzel Huawei derim o yüzden. Huawei diye biri geldi bu arada. Şimdi Lord Havuç'un interneti. Lord Havuç. Hey seni suya geri gönderdim ha. Oğlum sen hep her yerden çıkıyorsun. Değil mi? Ananı satayım ne oldu? Ha oyun bitti ya. Ha burada PFO çıktı. Oy iyi, oy iyi, oy iyi.
Ay burnum tıkadı. Ay burnum tıkadı. Ay. 10 dakika olunca belki video biter. Şimdi de hepinize bay bay arkadaşlar. Tamam. 10 dakikada belki bitebilir. Bence bitmez. Çünkü şu an Bandicam'e kayıtlıyım arkadaşlar. Bandicam'den de video çekiyorum. Ve benim video ayarlarım bunlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O terim böyle. Performansım böyle. Animasyonlar böyle. Tamam. Gel. Sen işsiz misin? Neden öyle yapıyorsun? Hop. Aa vuramadım. Abi vuramadım. Abi çok kötü. Geldim arkadaşlar. Baskın yedim. O yimman. Tamam. Şimdi bir adam daha kestim. Videodayken ve bir kişi kaldı. Hop. Abi hop. Tamam. MCSG'de de bu arada adım Galaxy sandım yani. Fresh Play zaten MC Gamer'da yanında yazıyor arkadaşlar. MC Gamer, MC Gamer. 4 kişilik bir yere gireceğim. Neyse arkadaşlar bu videoda bir tane duyuru yapacağım. MCSG'de Survivor Games isteyenler bir yazacak. Cricket serverlarda Skywars oynamamı isteyen, sen kimsin lan? İsteyen de 2 yazacak. Hop sıçtım. Örtü açıyormuşum ya. Ne komik oluyor. Anladım. Gelin buraya zaten şu olayda. Gelin gelin gel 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 gel. Uf, uf, uf. Abi lag var. Abi oyun kastı. Abi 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 sen kimsin? Abi oyun kasar kasar. Adama bak lan. Knockback var. Yani. Adamda knockback var galiba. Veya lag'a girmiş. Neyse biz bunu elle öldürelim de. Heh, tamam. <laughs> Elimde Gapple var. Gapple yok oldu. Hayallerim yok oldu gibi bir şey. Ananın abi. Abi lanet gelsin lanet lanet. Ay. Konuşabilsem zaten o da var. Ya şimdi PvP kapanmış. Lanet olsun. Neyse. Şöyle envanter düzeninde böyle kılıç 1'de, çakmak 2'de olacak da bunda çakmak yok. Bow 3'te, oltada 4'te, oklar burada. Neyse ben neden burada doğdum? Şey lan bu benim en sevdiğim map. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Isabella, Swan, Swan, Swan. Abi hack, hacker, hacker, hack. Ananın ağzı hack ya. Neyse yine yanlış yerde doğduk ya.
12 dakika olmuş arkadaşlar. Şimdi ölünce videoyu bitireceğim. Şimdi ölüyormuşum. Gelin. Sana garezim var oğlum. Onun ne oldu? Oh, neyse boşver. Öldüm. Tamam. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atın. Videoyu paylaşabilirsiniz. Skype'da oyun hatta yazacağım tabii ki de. Beni eklerseniz mutlu olurum. Video beğenirsiniz ve abone olursanız video mutlu olurum. Kendinize iyi bakın ve bye bye.